Selamun aleyküm arkadaşlar. Galatasaray bütün dalga dümene rağmen, her türlü puşluğa rağmen arkadaşlar son 6 maçından tam 18 puan çıkararak Kadıköy'deki derbiye lider olarak gitme başarısını gösterdi. Hatırlayın, Galatasaray Alanya maçında Ali Sami Yen stadında oynadığı ve Ali Palabıyık'ın yönettiği o rezil maçta nasıl doğranmıştı? Artık o gün Galatasaray'ın ipini çekeceklerine inandılar ve Galatasaray'a her türlü kötülüğü yaptılar. Ondan sonra Galatasaray'ın önünde zorlu bir fikstür vardı. Galatasaray Alanya ile 2-2 berabere kalmış, futbolcuları kırmızı kart görmüş, puan kaybetmiş, her türlü rezillik zirve yapmıştı. Her türlü dalga dümen rezillik zirve yapmıştı. Megafon Ali ve yandaşları, yalayıcıları amaçlarına ulaştıklarını zannediyorlardı. Ve şöyle diyorlardı: bundan sonra derbiye kadar, Fenerbahçe derbisine kadar Galatasaray Karagümrük'le oynayacak. Beşiktaş, Başakşehir, İstanbulspor, Sivas deplasmanı ve Ankaragücü. Bu maçlardan Galatasaray asla çıkamaz diyorlardı ve puan hesapları yapılıyordu. Galatasaray'a 3 puanı, 5 puanı bile çok görenler vardı. Galatasaray'ı yok saymışlardı, üstünü çoktan çizmişlerdi. Galatasaray o rezil hakemin yönettiği rezil yönetiminden sonra Karagümrük deplasmanına gitti. 2-0 kazandı. Sonra Beşiktaş, hatırlayın, Ali Sami Yen stadının çimlerini yoldurdu. O Beşiktaş'a Galatasaray 7-8 olacak maç 2-1 ile bitti. 3 puan Galatasaray'ın hanesine yazıldı. Sonra Başakşehir. Dediler ki Galatasaray evet Beşiktaş'ı yendi. Öyle ya da böyle ama asla ve asla Başakşehir'i yenemez. Başakşehir Beşiktaş'a benzemez. İşte şöyle takım böyle takım diye daha o dakikadan itibaren yağlama yıkama başladı. Galatasaray o Başakşehir'i öyle bir yendi ki tarihe adını altın harflerle yazdıracak bir skorla 7-0'la geçti arkadaşlar. Sonra uzun upuzun devre arası tatili geldi. Devre arası demeyelim de Dünya Kupası arası geldi arkadaşlar. O arada Galatasaray hazırlık maçları oynadı. Hazırlık maçlarında alınan sonuçlar tabii ki pek çok kişiyi ister istemez yeni algılar, yeni senaryolar yazmaya itti. Vay efendim Galatasaray özel maçları kazanamıyormuş, işte futbolcular Dünya Kupası'ndan öyle dönecek, böyle dönecek dediler dediler. Uzatmayalım. 25 Aralık Galatasaray İstanbulspor maçıyla Ali Sami Yen'e büyük koronun önüne çıktı arkadaşlar. Ve orada 2-1 kazanılan bir maç. O 2-1'lik skorun ardından vay işte Galatasaray bitmişti, şöyleydi böyleydi ama şartlar hiç de Galatasaray'ın lehine değildi. Galatasaray'ın temel taşları yoktu arkadaşlar. Bir takım düşünün ki o takımdan 4 tane as futbolcu oynamıyor.
Siz o takımın halini bir düşünün. En önemli 4 futbolcusunun oynamadığı bir takımı düşünün. 4 tane oyuncuyu Fener'den çıkarın, Beşiktaş'tan çıkarın. Bakalım sahada yürüyecek halleri kalabilir mi? Ama buna rağmen Galatasaray İstanbulspor'u 2-1 ile geçti. Geçti geçmesine dalga dümenciler, yalakalar, yiyici, yalayıcılar, Megafon Ali'nin saz arkadaşları başladılar ötmeye. İşte Sivas'tan çıkamaz Galatasaray, şöyle olur böyle olur dediler. Galatasaray Sivas'a gitti. Sivas'ta da bütün imha operasyonuna rağmen, Galatasaray'a hazırlanan, kurulan büyük tuzağa rağmen oradan da Galatasaray galip çıktı. Ama çok büyük fireler vererek çıktı arkadaşlar. Çünkü Boey yoktan yere sarı kart cezalısı durumuna düşürüldü. Oliveira sarı kart cezalısı durumuna düşürüldü. Mertens ceza sınırına getirildi. Çünkü ondan sonra Galatasaray malum Ankaragücü maçını oynayacak. Ardından Kadıköy deplasmanına gidecekti. Galatasaray'a ki cezalılar sınırında Abdülkerim vardı, Kerem vardı. Bunlara bir de Mertens eklediler. Dolayısıyla Galatasaray'ın ipini en azından buralarda çekeceklerine inandılar. Çünkü Sivas malum takımın arka bahçesi durumunda. Bir pozisyon, bir gol. Ona sığındılar. 49. dakikada Galatasaray 1-0 öndeyken verilmeyen bir gol ya da sayılmayan bir gol, hata şu bu ne derseniz deyin, o gole sığındılar ve algı oluşturdular. Sürekli dediler ki işte şöyle oldu böyle oldu, algı şuydu, Galatasaray hakemlerle lider oldu, öyle gidiyor böyle gidiyor ve bunda kısmen başarılı oldular. Ağladılar, sızladılar, yaygara kopardılar, kıyametleri kopardılar ve en azından kendilerine avantaj sağladılar. Antalya'da olmayan bir pozisyonda, yani offside'in ya da faulün olmadığı bir pozisyonda rakip takımın 30 metreden bilezik gibi köşeye astığı topa gol geçerli sayılmadı ve Fenerbahçe oradan uyduruk bir penaltıyla da 2-1 galip geldi. Ağlamanın, sızlamanın karşılığını burada gördüler. Gözler Ali Sami Yen'e çevrildi. Ankaragücü maçına çevrildi. Galatasaray'ın Ankaragücü'nü yenemeyeceğini hesap ediyorlardı. Maçın başında Ankaragücü 1-0'da öne geçti. Nasıl öne geçti? Galatasaray'dan Ankaragücü'ne kiralık giden, özellikle bunu söylemek istiyorum, kiralık giden iki futbolcu Emre Kılınç asist yaptı, Taylan golü attı. Taylan'ın son yıllarda golü var mı? Galatasaray'da da yoktu. Hatırladığım kadarıyla Ankaragücü'nde de yok. Neyse. Varsa da bir tane bilmiyorum, yok yani. Ama Galatasaray'a geldiler. Ali Sami Yen stadında biri asist yaptı, biri gol attı. İyi ki de attı, iyi ki de yaptılar. Çünkü Fenerbahçe'den gidenler, Beşiktaş'tan gidenler ya oynatılmıyor ya da onlar kendileri oynamıyor. Hatırlayın Caner'i ve diğerlerini hatırlayın.
Geçmişte o Özgür Çek miydi neydi? Fenerbahçe atamadığı zaman o kendi kalesine atıyordu. Kasımpaşa'da mıydı? Nerede? Orada burada falan. Yani biz bunları hatırlıyoruz. Ya da Başakşehir'in kalecisi eski Fenerli o Volkan Babacan mıydı? Topu nasıl Fenerli'nin önüne atıp da gol yiyor falan. Biz bunları biliyoruz ama Galatasaray'da Allah'a şükürler olsun ki böyle tırışkadan pozisyonlara alet olmayan oyuncular var. Çıkıyorlar, adam gibi oynuyorlar. Neyse uzatmayalım. Galatasaray arkadaşlar Ankara Gücü engelli de 7. dakikada 1-0 mağlup duruma düşmesine rağmen Taylan'ın bir yaptığı golle 1-0 mağlup duruma düştü. Orada tabii şu var bu var, geçelim onları. 16. dakikada Rashica sağdan ortaladı. Barış Alper koydu kafayı. 1-1'lik skor geldi. Devam. 30. dakikada yaşlı dedikleri, dalga geçtikleri, her pozisyonda vurdukları Mertens'in uzun pasında topla buluşan ceza sahası içerisinde Gomis golü yaptı arkadaşlar. Harika bir gol attı. İşte bir golcü golü attı. Hani diyeceksiniz ki golcü golü nasıl oluyor? Bakın Gomis'in attığı gole, işte golcü golü öyle oluyor. Galatasaray 30. dakikada Gomis'in golüyle 2-1 öne geçti. Ve devre 45+5 ile uzadı. 2-1 bitti. İkinci yarıda şu oldu bu oldu. Oraya geleceğiz arkadaşlar. Ve Galatasaray ikinci yarıda gol atamadı. Gol de yemedi. Ha bazıları şimdi eminim ki ve televizyonda yorumcu geçinen bir takım Galatasaray düşmanı puşlar. İşte bu nasıl futbol, öyleydi böyleydi. Bak Galatasaray işte baskı yediydi, oydu buydu diyecekler. Ama siz bunlara aldırış etmeyin. Bunlara lütfen lütfen arkadaşlar prim vermeyiniz. Bunlar Galatasaray düşmanı. Bunlar hain. Hep ben ne diyorum? Kış kışlığını, kuş kuşluğunu, puş da puşluğunu yapacak. Kuşları biliyoruz. Yalayıcıları, yıkayıcıları biliyoruz. Megafoncuları biliyoruz. Ama içerideki hainlere, puşlara ne demeli? Onları sizlere havale ediyorum. Siz onlara anlayacağı dilden cevap verirsiniz. 90+5'le oynandı. Galatasaray karşılaşmayı 2-1 kazandı. Yani son 3 maçını İstanbulspor, Sivasspor ve de Ankaragücü maçlarını ikişer golle kazanmış oldu. Arkadaşlar şimdi bakalım tablonun öbür tarafına bakalım. 1. Boey yok. Oliveira yok. Torreira malum nedenlerden dolayı ülkesine gitmiş. Icardi yok. Kazımcan yok. Emre Taşdemir yok. Bunların hepsi arkadaşlar ilk 11 oyuncusu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 oyuncu arkadaşlar. Hangi takımdan 5 oyuncuyu çıkarır da çıkardığınızda Galatasaray gibi puanlar toplayabilir, maç kazanabilir. Üstelik dalga dümenci hakemlere rağmen bir takım yancılara Neyse orasına girmeyelim. Rağmen diyelim. Malum. Onlara rağmen maç kazanabilir. Ama Galatasaray gümbür gümbür geldi. <clears throat> Eze eze geldi. Nedenli güçlü bir takım olduğunu arkadaşlar gösterdi. Ve Galatasaray sahaya biliyorsunuz Muslera ile çıkmıştı kalede. Dubai, Nelson, Abdülkerim, Arnold'la çıkmak durumundaydı. Berkan'la Mitsu oynadı. İlk defa belki oynadılar. Özellikle Berkan'dan bahsetmek istiyorum. Helal olsun, dibine kadar başarılı oldu. Mücadele etti. Evet, yetenekleri sınırlı ama gerçekten mücadele etti. Her topa girdi, her topa bastı. İşte ne Oliveira'nın yokluğunu ne de Torreira'nın yokluğunu bize hissettirdi diyebiliriz. Rashica, Mertens, Barış Alper ve Gomis. Gomis'i zaten söyledim. Mertens'i zaten biliyorsunuz. Ve Rashica eski formunda değil. Belki kıvamına yavaş yavaş gelecek ama golün pasını verdi. Barış Alper'in attığı golde bir beraberliğin gelmesini sağlayan asisti yaptı. Mertens sahada hakikaten basmadık yer bırakmadı. Akıllı futbolcu ama zaafları var. İlerleyen dakikalarda, son bölümlerde ister istemez yoruluyor. Yorulduğu zaman da takım için, hele de takımda bu kadar eksikler varsa o zaman sıkıntı oluyor. Bir de elinde bomba vardı. Saatli bir bomba vardı. Sarı kart sınırındaydı. Kart görseydi oynayamayacaktı Fenerbahçe maçında. Hal böyle olunca çok dikkatli oynadı. Şimdi onunla ilgili de sizlere notum var. Onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Ve Abdülkerim. Şunu söyleyelim. Abdülkerim herhalde Galatasaray son yıllarda en iyi transferlerinden birini Abdülkerim'i alarak yaptı diyelim arkadaşlar. Nazar değmesin. Canla başla mücadele ediyor. Her topa giriyor. Evet, Giresun maçında bir hata yapmıştı. O hatadan sonra bazıları çok sevinmiş, bazıları da umutsuzluğa kapılmıştı ama gerçekten Abdülkerim Bardakçı harika oynadı. Oynamaya devam ediyor. Galatasaray'ın en etkili transferlerinden biri, alanları alınması için her türlü fedakarlık yapanları ben kutluyorum. Gomis'e de bir parantez açalım. Yaşlı dediler, 37 dediler, o dediler, bu dediler ama gerçek anlamda hani ben bakıyordum maç içerisinde dakika 25 oldu. Gomis topla buluşamadı ya, top adama top gelmiyorsa ne yapıyor? Ama Mertens 30. dakikada o topla Gomis'i buluşturdu ve Gomis de o golü yaptı. Kaç kişi yapabilir? İsviçre milli takımının santraforu Seferovic kenarda oturuyor. Adamın umurunda değil. Gidecek inşallah. Galatasaray oraya mutlaka ve mutlaka Gomis'i çok daha verimli hale getirebilecek, çok daha az oynayıp çok daha verimli olabilecek hale getirecek bir golcüyü mutlaka transfer edecek. Onu koyalım cebimize. Ama sonuç itibariyle Seferovic'i gördükten sonra Icardi'nin de olmadığı şu sıralarda o zaman Gomis görevini yapıyor. Helal olsun. 7 gole ulaştı ve Aldığının hepsini helal ettirdi diyebiliriz. Helal olsun. Keşke bütün futbolcular profesyonellik bilinci böyle olsa. Ve Rashica'nın yerine Yunus girdi. Ya Yunus, artık her türlü sorunun giderildi. Çok boş pozisyonlar buldun. Buradan bir tane iki tane yap artık, değil mi? Yusuf da aynı şekilde. Yani bu oyuncular biraz biraz daha dikkatli olacaklar. Belki diyebilirler ki ya işte ne yapalım, uzun süre oynamadık. Oynamadığımız için böyle oldu. Ve 72. dakikada Kerem oyuna girmişti. Bu Yunus, Yusuf bunlar 83. dakikada oyuna girdiler. Seferovic'le Baran Aksaka'da 90+4'te oyuna girmişlerdi arkadaşlar. Gireniyle çıkanıyla, oynayanıyla oynamayanıyla Galatasaray'da herkes görevini bana göre yaptı. Çok iyi mücadele ettiler. Bakın ayrım yapalım. Galatasaray çok iyi futbol mu oynadı? Hayır değil ama çok iyi mücadele etti. Galatasaray alması gereken 3 puanı aldı. Hanesine yazdırdı ve arka arkaya 6 maç arkadaşlar. O rezil Ali Palabıyık'ın seni doğradığı maçtan sonra ki sen o maçı da kazanmıştın. Alanya maçı, onu da üstüne koyarsak 7 maç aslında 21 puan yapması lazımdı. Tabii Galatasaray'ın nasıl doğrandığını, nasıl imha edildiğini anlatmama bile gerek yok. Sizi oralara götürmeyeceğim. Sohbeti de fazla uzatmayacağım. Ama size başka bir gerçeği söyleyeceğim. Şimdi lütfen arkadaşlar şu gerçeği kabul edin ve Galatasaray işte Okan Buruk takım son dönemlerde, daha doğrusu son bölümlerde, maçın son bölümlerinde işte 60-70'ten sonra oyundan düşüyor. Bizi her takım yener de esnekti de köstekti muhabbetlerine girmeyin arkadaşlar. Girmeyin çünkü bu maçta son bölümlerde hani Galatasaray yorgun argın rakibe pozisyon veriyor dediğimiz andaki senin orada en önemli adamın yok ya. Bir Icardi olsa acaba rakip takım senin üstüne öyle gelebilir mi? Yok, kim işte Kerem oynuyor, Barış Alper oynuyor. Gomis de son bölümde yok. Olsa da zaten ister istemez verimi düşüyor. Şimdi arkadaşlar Ankaragücü maçı özelinde ben size 4 tane madde sayacağım. Bakın Galatasaray nasıl bir baskıyla Ankaragücü maçını oynadı. 1. Eksikler vardı. Biraz önce saydım işte. Icardi'si, Boey'i, Oliveira'sı, Torreira'sı. Yok. Yok arkadaşlar, oynayamadılar. Sol tarafta oynayan Kazımcan bile yoktu. Şimdi bunları geçiyoruz. Bu birinci, bakın. Bu eksikler Galatasaray için çok önemli. 2. Kart korkusu, hakem baskısı. Arkadaşlar Zorbay Küçük denen hakemin Galatasaray'ın üzerinde nasıl bir baskı yaptığını söylememe gerek var mı? Bu hakemle Galatasaray'ın bu maçı kazanmış olmasını ben üstün bir başarı olarak görüyorum. 5-0, 10-0 kazanılmış gibi görüyorum. Adam harbiden Galatasaray üzerinde psikolojik baskı yarattı. Ha diyeceksiniz ki ne yaptı da işte, bence bir penaltı var. Verilmedi. Yayıncı kuruluş da onu yakın plan göstermedi zaten.
Şimdi ara görüntülerde maçtan çok sonra gösterirler. O ayrı dava. Onu geçelim. Demek ki bu kart korkusu ve baskı, hakem baskısı ki bu kart korkusu kimde vardı? Mertens'te vardı. Abdülkerim'de vardı. Giren Kerem'de vardı. Belki de Kerem 11'de kart korkusu yüzünden başlatılmadı. Yeteri kadar Abdülkerim belki de müdahaleler yapamadı. Tam istediği gibi giremedi. Mertens de belki oyuna aklında bir kart korkusu olduğu için yeteri kadar verimli olamadı. Yani demek ki birincisi eksikler, ikincisi hakem ve kart baskısı. Bak iki tane baskıyı saydım. Üçüncü baskıyı söylüyorum arkadaşlar. Üçüncü baskı derbi baskısı. İsteseniz de istemeseniz de futbolcunun aklında şu var. Ya şu maçı bir kazanalım. Bakın 2-1'de öndeyiz. Hazır bir işte 2-1 öne geçmişken bir kaza golü yemeyelim. Kadıköy'e, derbiye lider olarak gidelim. Bunun ne kadar büyük bir avantaj olduğunu kendi kendilerine saha içerisinde konuşurlar, kafalarından geçirirler ve bunun anlamı şudur: derbi baskısı. Derbi baskısı da o saha içerisindeki futbolcuyu gerer ve yapmak istediği hareketleri belki de %100 olumlu, pozitif yapma şansını elinden alıyor. İstesek de istemesek de bu derbi baskısı her takımda olabiliyor ve en önemli unsuru söyleyeceğim. Yani Galatasaray'ın Ankaragücü maçında neden yeteri kadar verimli olamadığını konuşanlar olacaklar. İşte Okan Hoca'yı suçlayanlar olacaklar. O yüzden ben bunları anlatıyorum. Bu 4 tane önemli unsur hakikaten çok konuşulması gereken, üzerinde durulması gereken unsurlar bunlar. Bu nedir abi? Dördüncü unsur nedir diyeceksiniz. Dördüncü unsur, Galatasaray Sivas maçını kazandı, geldi. Bir hafta boyu ağladılar, sızladılar, yaygara kopardılar. Nedir ya? Niye ağlıyorsunuz? Vay efendim Galatasaray işte hakemlerle korundu, kollandı. Algı oluşturdular. Ters bağlama yaptılar ve Galatasaray'ın üzerinde bir Sivas baskısı oluşturdular. İstesek de istemesek de futbolcu diyor ki ulan diyor acaba biz diyor hakemle mi kazandık orada bilmem ne mi, alakası yok. Galatasaray 1-0 önde. 40 dakika 49. İlk yarıda 33. dakikada penaltı verilmemiş. Verilse zaten 2-0 olacak maç. Tut ki 49. dakikada Sivasspor'un golü verilmemiş. Maç 1-0. İlerleyen dakikalarda zaten Sivasspor maçı 1-1'e getiriyor yine. Rıza Efendi ve de yancılar, yalakalar, Sivas Başkanı, onlar bunlar. Efendim biz maçı kazanacaktık da kaybettik de cartta da curtta da. Ya sen 49. dakikada beraberlik golünü atsan Galatasaray seni zaten kalbura çevirirdi. Sen 70. dakikada mı oralarda buralarda zaten beraberlik golünü attın. Niye yedin? Yemeseydin. He?
Ne alakası var yani? Sanki Galatasaray o golden sonra maçı 2'ye getirdi. Ondan sonra sen gol buldun. Hayır, sen maçı 1-1'e getirdin. Ama bunun yaygarasını başta Megafon Ali olmak üzere yalayıcıları, yıkayıcıları, yandaşları, saz ekibi. Saz ekibi kim? Ne diyor? Sivas'ta iptal edilen golü biz burada spor servisinde 40 kişiyiz, anlayamadık. Anlayamazsın çünkü. Anlayamazsın. Ha? İşte <laughs> söyleyeceğim de şimdi o cümleyi söylemeyeyim. Anlayamazsın. Çünkü nokta nokta diyelim, anlayamazsın. Ama bu yalayıcılar, bu yıkayıcılar başka maçlar, başka takımların maçlarında aynı şekilde açılışları yapmadı. Şimdi <clears throat> bakıyorum ben tam sohbete, çekime girecektim. Yalama yıkama yapıyor. Galatasaray eksikti de bilmem neydi de carttı da curttu da işte Ankara Gücü de şunu kaçır. Lan yürüyün gidin, basın gidin. Hele orada Galatasaraylı olarak geçinen yorumcular var. Ankara Gücü'nü yağlayıp yıkıyor. Ya sen söyleyeceksen söyle bana. Şu Galatasaray'ın nasıl bu maça dezavantajlı çıktığını, eksiklerin, hakem baskısının, kart korkusunun, derbi baskısının, psikolojik baskılarını anlat. Bir de bir haftadır Galatasaray'ın üzerinde kurulan büyük Sivas baskısı, yaygarası, ağlamalar, sızlamalar, bunlar Galatasaray'ı arkadaşlar olumsuz etkiledi. Nasıl etkilemesi? Gencecik insanlar. Peki derleyelim, toparlayalım, fazla da uzatmayalım. Galatasaray son 6 maçını kazandı mı? Üçer puan, üçer puan gitti mi arkadaşım? 18 puanı aldı mı? Aldı. Herkes işte şöyle olur, böyle olur, Kadıköy'e 10 puan önde çıkacağız, işte şöyle yapacağız. Galatasaray Kadıköy'e lider gidiyor mu? Gidiyor. Ağlayın arkadaşlar, ağlayın, yaygara koparın. Ne yaparsanız yapın. Hiç beni ilgilendirmiyor. Galatasaray işte böyle. Neyse. <laughs> Kurmayacağım bir cümle geldi aklıma da kurmayacaktım. Hani <laughs> gezdiriyor adama koruyu. Galatasaray adama koruyu böyle gezdiriyor işte. Şimdi arkadaşlar her şeyi bir kenara bırakalım. Evet keyifliyim, mutluyum. Evet gerilimli bir maç oynadık. Oradan olmayacak bir serseri top gelir gol olur. Maç 2-2 bitebilirdi. Nitekim İstanbulspor maçında da bu riskler vardı. Ama Galatasaray çok istedi. Çok mücadele etti. Doğru mücadele ettiler. Pozisyon verdiler. İstanbulspor maçını zaten söylemiyorum. 7-8 olurdu. Ankaragücü maçı da en az 4-5 biterdi. Hepsini koyun bir kenara. Arkadaşlar Galatasaray son 6 maç 18 puan Kadıköy'e lider olarak gidiyor. Sonra o maçtan sonra Galatasaray Hatayspor'la oynayacak ve ilk yarı resmen bitecek. O Dünya Kupası arasını geçin ve büyük bir ihtimalle de Galatasaray'ı göreceksiniz. İlk yarıyı lider bitirecek. Ve şimdi Kadıköy'de de tabii bu sohbetleri önümüzdeki günlerde mutlaka yapacağız. Günlerde değil zaten derbi maçı da çok fazla bir şey kalmadı pazar gününe. Bunu konuşacağız ama Galatasaray orada muhtemelen Halil Umut Meler'e hakem olarak verecekler. Bu kadar gelişmelerden sonra Halil Umut Meler'in de tıpası yemez arkadaşlar.
Tıpası o maçı taraflı yönetmeye yemez. Ne gördüyse onları mümkün olduğunca çalmaya gayret edecek. Ha, Trabzon'da olduğu kadar tarafsız kalabilir mi zannetmiyorum. Galatasaray'ı kısmen yine doğrayacak ama öyle %100. Bundan önce hani geçtiğimiz sene gelip Ali Sami Yen'de bir Galatasaray'ı yenmeleri var. Faulden gol attırdı, penaltı verilmedi, atılan goller verilmedi. Halil Umut Meler'in tıpası bu sefer yemez. Bakın, tıpa yemez. Halil Umut Meler, eğer sende tıpa varsa ye. Ama tıpan yememeli yani. Yiyemezsin de zaten. Ama Trabzon'da olduğu kadar tarafsız durur mu onu bilemiyorum. Çünkü Trabzon'un arkası çok sağlam. Galatasaray'ın arkası o kadar sağlam değil. Biliyorsunuz. Bunlar Trabzon'un arkasında bakanlar var, dayılar var, emmiler var. Çok korundu, kollandı. Onu da geçelim. Şimdi demek istediğim şudur arkadaşlar. Keyfinize bakın. Hani ben hep diyordum ya, tabelaya bakalım, keyfimize <laughs> bakalım. Yani göbek atalım dedim. Bazı arkadaşlar tabela, niye göbek atıyoruz ya? Abi bunu güzel anlamda söylüyorum. Biz tabelaya bakarız. Tabelada Galatasaray yine lider mi? Lider. Malum takım Galatasaray'ın altında mı? Altında. Kendilerini dev aynasında gören, her türlü yalamayı, yıkamayı yaptıkları Jesus Efendi nerede? Yerlerde sürünüyor. Ama yalama, yıkama devam ediyor. Bilmiyorum programlarda ne söyleniyor, neler yumurtlanıyor. Ama unutmayın, 4 tane baskıyla çıktı Galatasaray. Ve en önemlisi arkadaşlar, en önemlisi son 6 maç 18 puan, Kadıköy'e lider giden yeni kurulmuş bir takım, 26 futbolcusu gitmiş, 13 futbolcu gelmiş, yıldızlardan kurulu bir takım. Son maçını 4 tane 5 tane eksikle, hangi takımda böyle eksiklik olsa o yerlerde sürünür. Söylüyorum, Fener'den çıkarın 4 tane as oyuncuyu ve onlara maç kazandıran oyuncuları. Ki onların oyuncuları hiçbir zaman işte Oliveira, Boey, Icardi, ne bileyim Torreira kıvamında, kalitesinde, kapasitesinde değil. Böyle yıldız oyuncular değil. Ama şunu da söyleyelim, yeri gelmişken ve bitirelim. Galatasaray arkadaşlar büyük maç, küçük maçlarda evet zorlanıyor. Ankaragücü maçında zorlandı. Belki İstanbulspor maçında zorlandı. Ama yıldızlardan kurulu Galatasaray bütün büyük maçlarda, Trabzon'u başta, ondan sonra önemli maçlarda işte Konya'yı yendi, Antep'i yendi, Beşiktaş'ı yendi, gitti Başakşehir'e 7 vurdu. Hangisini söyleyeyim? Gitti Adana Demir deplasmanından önemli maçtı. Oradan istediği puanı, tamam berabere kaldı ama yine puanla döndü mü döndü. Galatasaray'ın böyle bir özelliği var. Yıldızlar. Ve en önemlisi Galatasaray Kadıköy'e eksik gitmeyecek. Icardi iyileşti. Icardi'siyle, Torreira'sıyla, Boey'yle, Oliveira'sıyla. Dolayısıyla Galatasaray arkadaşlar Mertens'iyle, Abdülkerim'iyle aslanlar gibi abi tek yumruk gidecek, lider gidecek. Şimdi şunu demek lazım. Ey ağlayanlar, sızlayanlar, Selam durun, lider geliyor diyoruz. Noktayı koyuyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen bu güzellik içerisinde paylaşımı unutmayın. Arkadaşlar hadi şu abonede bir 25 bini devirelim. Diyelim ki o biz de 25 bin yaptık. El alem 100 binleri konuşuyor. Biz de 25 binlerle mutlu oluyoruz. Arkadaşlar sizin yüzünüz gülsün. Benim için abone mabone falan filan onlar önemli değil. Ama ne kadar çok Galatasaraylı kardeşimize bu mutluluğumuzu, bu sevincimizi, bu gerçekleri ulaştırırsak da keyif alıyoruz, zevk alıyoruz. En içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. 6 maç, 18 puan. Açılın, savulun, lider geliyor diyoruz. Noktayı koyuyoruz. Hoşça kalınız kardeşlerimiz.